Arkadaşlar, bugün Şef Akademi jürisi olarak size bir ürün vereceğiz. Bu üründen 3 tabaklık bir menü çıkartmanızı isteyeceğiz. 3 tabaktan en az 2 tanesinde bu ürünü ana malzeme olarak işlemenizi bekleyeceğiz. Ve bu basit ürünle son derece güzel şef dokunuşları yapmanızı hayal edeceğiz. Arkadaşlar, bugün Şef Akademi jürisi olarak size verdiğimiz ürün sizlerin ya çok sevdiği ya sevmeyerek de olsa sürekli kolaya kaçmak için kullandığı ve bütün Şef Akademisi elemeleri boyunca bizi boğduğunuz somon.
Somon be.
Sushi. Sushi. Sushi.
Biz iyi.
Ama Nasıl bir somon?
çok iyi, tamam.
Evet.
Yani size kesilmiş, dilimlenmiş, efendim tütsülenmiş falan değil. Balığın babaannesi karşınızda lap diye duruyor.
Bütün somon mu?
Nasıl keseceksin? Nasıl açacaksın? Nasıl fileto çıkaracaksın?
Hepsini göreceğiz.
Bu hafta hatırlıyorsanız çiftliklere sizlere bir balık dersi verdirmiştik. Burada da birazcık da hayal gücünüzü, teknikleri vesaire oradan hatırlayın. Ne yapabilirsiniz? İyice düşünün lütfen.
Somon etabına hazır mısınız?
Hazırız.
Herkes ne yapacağını aşağı yukarı kafasından geçiriyor mu?
Geçiriyoruz şefim.
Kimse süreyi merak etmiyor tabii. Peki arkadaşlar.
Ay ne olur. Güzel
Pişirme için, Hazırlamak için.
O ne demek?
75 dakika.
Arkadaşlar pişirme için, hazırlamak için, sunumu yapmak için somon balığıyla 3 tabaklık bir menü hazırlamak için tam
40 verecek. 40 verecek.
60 dakika süreniz var.
Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi müsaade ederseniz şeflerimiz sizi alışverişe yollasınlar. Süreniz 1 dakika. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Kırmızı takım, yeşil takım.
Hazırız.
Hazırız.
Buyurunuz efendim.
Koşmayın ya.
Çağlar abi.
Yavaş ya. Sakin, marketi yıkmayın arkadaşlar.
Beyaz çikolata nerede? Kadir.
Avokadolar burada.
Beyaz çikolata yok.
Orada bak fıstıklı var sağda. Yeşil paket.
fıstıklı Değil, beyaz çikolata.
Tamam, fıstıksız tarafından kullanırsın.
Benim bitti.
Limon aldın mı?
Lazım mı? Benim bitti.
Limon aldın.
Ben de aldım.
Un aldın mı? Un aldın mı?
Un
Alıyorum. Bir dakika.
Un aldın mı?
Aldım.
10, 9,
8,
7. Benim ya.
6,
4,
3, 2,
1. Bitti. Bitti Kadir, bitti.
Kadir Bey.
Somon almayan var mı takımlarda? Yok. Çok şükür. O zaman alışveriş için haydi markete.
Somonu son
Süreniz başladı.
Mayonez aldım ben, alma.
Tamam.
Kırmızı biber unutma, küçük olan.
Tamam.
Nasıl gidiyor Yağız?
Kremayı arıyorum. Krema nerede?
Krema yukarıdadır.
Ha, buldum. 9,
Vanilya, şeker.
7, 6, 5,
Limon aldım. Limon, biber, pardon. Ispanak al.
2,
Ispanak.
Peynirleri
Parsley aldım. Soğan aldım mı? Sarımsak.
Aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.